Arkadaşlar, yeni bir Mert Oyunda'nın videosuna hoş geldiniz. Bugün Mert Oyunda da gene bir ev yaptım. Survival serilerine, modlara falan da başlayacağız. Gene bir ev yaptım. Bu sezonun son şu ev satışı. Her sezon biliyorsunuz 2-3 tane ev satışı yapacağım. Normalde ev satışı nereden çıktı? İşte gezinirken satılık evde buldum. Ben de başlayayım dedim. Sonrasında bir ev yapmıştım, onu kuzenim aldı. Sattım ona. Şimdi yeni bir villa yaptım. Havuz da var hatta. Hatta isterseniz bir girelim. Hoppa. Çıkalım. Evin fiyatı 50.000 iron. Yani 50.000 demir. Ev kaç odalı saymadım. Yani zaten bir az önce bitirdim. Bura mutfak, böyle ışık. Şey, fırın gene işte davlumbaz. Hatta öbür videoda hepsini gösterdim. Sandık. Arkadaşlar kapı nasıl koyuluyor? Onu da bir yazarsanız sevinirim. Çünkü koyamıyorum. Shift'le falan. Musluk gene. Hani öbür yaptığım evdeki eşyaları koydum. Ay. Kapılar farklı. Burası salon. Televizyon işte plazma. Basılmıyor. Niye buraları cam yaptım? Hoş oldu bence. Tamam, buraya da gösterdik. Bura böyle yer gene. Mümkün olduğunca ışıklandırma yapmaya çalıştım. Bura tuvalet. Tuvaleti bu sefer farklı yaptım. Daha güzel oldu bence. Bura mavi soğuk, yani şey soğuk sıcak. Hani böyle de musluk oldu, güzel. Bura wardrobe. Ay. Niye açılmıyor bu ya? Heh. Ha, 3 demir var. Wardrobe, buraya eşya. Bura gene çalışma odası. Bilgisayar. Böyle bu eşyayı buraya koyabiliyoruz. Dönüyor falan işte. Sonra onlara güzel şeyler yapacağız. Yani işte çalışma odası, bilgisayar falan var. Üst kata çıkalım. Ha, merdiven altı var. Şuraya merdiven altı. Buraya gizli bahçe yapacağım. Ama isterseniz de yapmam. Bura sığınağa çıkıyor. İşte teras katı. İşte gene sandık şey falan. İşte. Mesela burada terasa çıkıyor. Biraz da saçma şey oldu. Bura barınak. Biraz saçma şey oldu. Ben terası, ay, yatak odasını terasa yaptım. Arkadaşlar bunun için kusura bakmayın. Yani uyumanız gerektiğinde burada uyuyacaksınız. Böyle yaptım. Hani bir değişiklik olsun diye teras da yaptım. Şuraya şezlong. Böyle uzanabilirsiniz. İşte sandık falan koydum gene. Başka Şurada şöyle manzaralar var ama oraya gerek yok, gitmeyeceğiz. Evde göstermediğim bir yer var mı abi? Bir bakalım. Hani halılar gördük. Şeyleri falan. Hoppa. Abi ya. Evet. En fiyatı gene söyleyeyim. 50.000 iron. Direkt vereceğim. İlk teklif verene. Şey vereceğim. Köpek falan da yapacaktım. Hatta isterseniz şimdi ekleyelim ya da boş ver. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoların devamı gelmesi için beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.